Evet değerli takipçilerimiz, şimdi size bu evi özellikle çok soruyorlar. Ya bu şu kadar metrekarede yapabilir miyiz? Bu ürün tiny house değil. Biz istediğiniz metrekarede yapabiliriz. Şu anda bu üretimi yapabilen dünyada hiç kimse yok. Bu firma biziz. Yeni bir trend, yeni bir sektör yarattık. Anahtar teslim, mobilya siparişi verir gibi ev siparişi vereceksiniz. Yani burada 100 metrekarede olabilir, 150 metrekarede olabilir. İstediğiniz tasarımda yapabiliriz. Dışını, içerisini. Sadece biz anahtar teslim fabrika içerisinde ürünümüzü hazır yerde getirip size 3 günde kurulum yerinde, siz ustalarla uğraşmayın. Mekanikçisiyle, elektrikçisiyle, betoncusuyla, tesisatçısıyla, seramikçisiyle, 40 kişiyle uğraşacaksınız. Hiç kimseyle uğraşmadan istediğiniz evi mevcut yerde fabrikamızda hazırlayıp sizin istediğiniz yerde kurulumunu yapabiliriz. İsterseniz Amerika'da yapalım, isterseniz Rusya'da, isterseniz Alanya'da. Siparişleri bekliyoruz. Güvenle bak, yeni bir trend yarattık. Muttimon'un farkı bu.